Evet, gelelim bir, bir diğer meseleye. Eyvah eyvah diyeceksiniz, herkes dikkat etsin. Bana niye sakal bırakıyorsun diye soruyorsunuz ya. Görkem bekle. Neden sakal bıraktığımın cevabı geliyor şimdi. Çayımızı içelim. İşte bu. İşte bu. Saklı Gerçekler isimli bir programda sakalsız erkeğin diğer erkeklerden ayırt edilebileceği söyleniyor. Aksi halde arkadan gördüğümüzde hallenebiliriz. Döndük önden gördüğümüzde de sakal yok. Yani biz bunu hani çoluğun çocuğun ırzına geçen bu alçaklar var ya, vallahi çoluk çocuk olmak şart değil. Sakalsızsın, biraz da baby face diyorlar ya, öylesin. Adamın niyeti götürmek. Vallahi götürmek. Düşünsenize üç tane ayı gelmiş e, size, kafanıza da silah dayamış. Ondan sonra demiş ki gidelim. Ulan nereye gidiyoruz? Sakal yok sende. E ne yapalım yani? Yok işte işe gidiyorduk. Yok abi biz hallendik. E ne bok yiyeceğiz? Abi seni götüreceğiz. Ulan nereye götürüyorsunuz? Aleni tecavüz. Herif diyor ki biz öyle manyağız ki kadın, çocuk, erkek, ya genç, yaşlı fark etmez. Biz götürürüz diyor. Ulan nasıl bir din icat ettiniz ki siz? Nasıl bir, hangi kitapta yazıyor bunlar belli değil. Sadece, bak sadece bunlardan söz ediyor ya. Ben niye sakal bıraktım? Ulan şimdi bu herifle karşılaştın. Sakalsızsın. Herif sana kafayı taktı. Bunların müridi de vardır. Ulan sağa baksan kaçamazsın. Sola baksan kaçamazsın. Allah muhafaza hani cinsel e, yönelimle kendi tercihinle falan yapmıyorsun. Herif hallenmiş. Bir de bunlar şıh. Diyor ki oğlum hadi. O yüzden ben sakal bıraktım. Size de tavsiye ederim. Bak e, Görkem, bak e, Fırat, siz siz olun. Yarın bir gün güme gitmeyin. Bu herifler kafayı çizmiş durumda. Allah'ın manyaklarıyla uğraşıyoruz. Şimdi diyecekler ki hakaret. Ulan herif arkadan gördüğü erkeğe, önden gördüğü kılsıza, bacak kadar çocuğa, her türlü kadına, yaşlıya, gence ve adına din dedikleri sadece kendilerinin uydurdukları bir manyaklıkla karşı karşıyayız. Oğlum bu nasıl bir dünya? Bu nasıl bir din? Bu nasıl bir ahlak? Siz kimsiniz? Nereden çıktınız, geldiniz? Nasıl bela oldunuz? Ulan nasıl türediniz bu kadar? Kim türetti? Nerede bittiniz? Hangi tarlada yetişiyorsunuz? Nasıl bu kadar çok oldunuz? Ya da biz ne kadar keriziz ki sizleri bunca yıl nasıl görmedik? Anlamadım ki. Her zaman yobaz vardı. Her zaman manyak vardı. Her zaman sapık vardı ama bunlar normal, biz anormal olduk ya.
Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir memleketteyiz. Ya günlerdir Metin Külünk mesela başka bir hikaye. Ali Erbaş hakkında diyor ki Fethullahçıdır. Metin Külünk kim? A K P'nin en yetkili isimlerinden biri. Ali Erbaş kim? Diyanet İşleri Başkanı. Bunları falan da hiç konuşturmuyorlar. O diyor ki arkadan görürsem götürürüm. Öteki diyor ki önden götürürüm. Biri diyor ki yandan götürürüm. Ulan erkek halimizde biz bunlarla başa çıkamıyoruz. Bu ülkenin kadınları, bu ülkenin çocukları, genç kızları ne yapacak? Dün de bir manyak Hande Baladın'a kafayı takmış. Kezzap atacağım bilmem ne demiş. Ya Türk milli takımının sporcusu, dünya güzeli insanlar bunlar. Türkiye Cumhuriyeti bunu da e, koruyamazsa vah ki vah. Kız diyor ki korkuyorum. Korkmaz mısın ya? Korkmaz mısın bunlardan? Sapıklardan, manyaklardan korkmaz mısın? Yobazlardan. Neyse. <clears throat> Sesim ekonomik kullanmam lazım. Sesim gidebilir. Doktorlar bir stres olma, iki sesini dikkatli kullan falan dediler. Şimdi Orhan'a soracağım nasıl stres olunmaz e, diye. Orhan hazırsa bir onu yayınımıza alalım. Bu sırada bize destek olanları gö- gülme be. O da bana gülüyor Orhan.
<laughs> Enver, e, şırdana ve yağlı güreşe karşıyım kardeşim.
<laughs> Ben de. Ya bu nedir abicim ya?